Türkiye'de toplam otuz üç milyon araç var. Yarısı otomobil. Hepimiz bu araçların fiyatını ödedik, vergisini veriyoruz, bakımını ve kontrolünü yaptırıyoruz. Yakıt çok pahalı, otoyol geçişleri de hepsi para. Ne yapalım? Ama şu trafik cezaları yok mu? Hız sınırı, kırmızı ışık, kemer takma hepsi güvenliğimiz için caydırıcılık önlemi demek isterdik ama son yıllarda trafik cezaları devletin bize uyguladığı bir tür gizli vergi haline geldi. Bakın, trafik ceza geliri on bir ayda yüz milyar lirayı aşmış. Yıl sonu hedefinin bile üzerine çıkmış. Yani trafik polisinin bir hedefi var. Çok çalışınca bu hedefi geçiyor bile. Radar tuzaklarını gözden geçirelim. Şurada yetmiş kilometre ile gidilebilir. Şimdi hop elli ve otuz. Yavaşlayamadın, sağa çek. Sık sık da zam geliyor trafik cezalarına. Yeni yılda öyle cezalar var ki soruyoruz. Amaç kazaları azaltmak ve trafik güvenliğini sağlamak mı, yoksa vatandaşın cebinden biraz daha para alıp bütçe açıklarını kapatmak mı?